uSTaWSLaR, uSTaWSLaR, meşhur pazartesinin içindeyiz. İnci Baba geliyor. O bir efsane. Ne demiştik? O meşhur pazartesiden biz bahsetmiş miydik? Bahsetmiştik. Bu gördüğünüz İnci Baba'yla araziye gideceğiz dedik mi? Dedik. Biz bunları anlattık. Kontenjanımızı tamamladık ve araziye geldik. Şimdi arkadaşların yanına gideceğiz. Onları bir dinleyelim bakalım. Çadır özellikle almadık. Hava yağmurlu. Havayla hiçbir işimiz yok uSTaWSLaR. Şu gördüğünüz yerin önüne yansıtmayla ateş yakacağız. Orada kamp mutfağı güvecimizi yapacağız. İçeride yağmurdan korunacağız. Sandalyelerimizi buraya atacağız. Birazdan yerleşmeye başlıyoruz. Şimdi yeri beğenmeye çalışıyor ekip uSTaWSLaR. O falan diyorlar. O derken o bir sesli harf herhalde. O diyorlar. Bakacağız, yerleşeceğiz duruma göre. Buradaki deliği görüyorsunuz. Aa, bir yavru kurt çıktı. uSTaWSLAR'dan mısınız siz de? Tabii. Tabii canım. <laughs> Burayı beğendiniz mi Mert Beyciğim? Yavru kurdum. Evet. uSTaWSLAR'dan Baki abimiz var. Dinliyoruz. Ne diyorsunuz abi? Bak. Ne diyeyim ben artık ya. Ama biz bunu anlattık değil mi? Broşürlerle, İnci Baba'yla. Kalbiniz kalbimizdir. Şöyle indireyim. Ekip etrafı keşif yapıyor. Ben kamp ateşini yaktım. Yanımda kamp taşım, baltam var.
Өмір озып бара жатыр, арман озып бара жатыр, болашақты қолға ал, Тұран болмау үшін. Заман ақыр кімге керек, жұмыр басын, жұртың үшін туылғасын, Тұран ұлы қалғымасын, Тұран туы жығылмасын. Кімдер сені құрықтады, ер Еділдің ұрықтары, қайта тула қайсар ұлан, қайта тула түрік қаны. Түрік қаны тулағанда түн қалмайды бұл ғаламда, күннің көзі күлім қағып нұр шашады күллі адамға. Түрік қаны қайнағанда түн қалмайды айналада, күллі дүние дүр сілкінер күннің көзі жайнағанда.
Yavru kurdumuz alıyor. Evet, şöyle alalım. Kardeşim. Aman aman. Hiç olmamış. Kamp ateşimiz burada. uSTaWSLaR burada. Onu keseceksin, elin yanar. Minnak minnak kesiyor. Minnak. Şimdi hazır mıyız? uSTaWSLaR, uSTaWSLaR. Ben hazırım. Abi hazır mısın? Biz bunu söyledik. Pazartesi sendromlu. Woohoo! Evet, tadına bakacağız. Bir de tat yorumu alacağız. Tat yorumu da istiyorum. Hemen. Tabii canım. Ya abi bana böyle komik sorular sorma. Tuz attı mı diye bana soru soruyor.
Abi
Bekleriz uSTaWSLaR.
Su bile kenardan.
uSTaWSLaR, ben bunun içine ne yaptım? Şuradan alıyoruz şöyle. Yiyoruz. Bak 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 bak. Hmm, bildiğin ekmek. Yumurtalar da tamamen doğal tavuk yumurtası. uSTaWSLAR'ın bahçesinden. Ekmek nasıl olmuş? Güzel değil mi?
ekmek gibi olmuş. <laughs>
Bildiğin. Hmm, hmm, hmm. Ne, MasterChef mi izliyordunuz? Ne izliyordunuz?
Master.
Şehirdekiler ne izliyor ben bilmiyorum da. Bir söyler misiniz bana?
Master. Mus, Muster Chef.
MasterChef mi? Ben televizyon izlemediğim için bilmiyorum.
Ver yansın. uSTaWSLaR. Efsane sevgimi kattım. Çıkın çıkın gelin. Çıkın çıkın gelin. Vosvos'la böyle kamplara gelin. Ben size dedim. Ben bunları anlattım ama ya.
İlanı bir gün önceden, iki gün önceden mi?
Verdim abi, ben söyledim. Ona göre kontenjan sınırlıdır dedim. Biz bunu anlattık.
Vosvos'un alabileceği adam.
Tabii canım, karavan da var, sıkıntı yok. Kalbiniz kalbimizdir uSTaWSLaR. Tadımı yapıyorum. Evet. Tatlı. Tatmakta. Tadıyor. Yorum. Eleştiri.
Evet abi, lüksüz otelde yediğim güvece hiç benzemiyor.
Bak.
Ondan da güzel abi.
Tabii canım, sevgimi kattım ben ona. Evet, şu anda güvecimizi aldık. Tadıyoruz. Evet. Neydi? Master Chef mi? Evet Mert Usta. İnanmam. Abi. Gerçekten mi? Hiç olur.
Vallahi.
Ben anlamam. Ben bu işlerden...
Vallahi. Bak, bir kilometre öteden köpekler kokusuna geldi.
Bak.
Görüyorsun değil mi? Bak.
Vallahi köpekler bile geldi.
Bak.
Kalbiniz kalbimizdir uSTaWSLaR. Biz size bunları anlattık mı?
Biz yiyeceğiz.
Pazartesi pazartesi çıkın çıkın gelin dedik mi?
Oğlum şuradan bir tane et alayım ya.
Dedik. Bak. Buna sevgimizi kattık.
Çatal ver, çatal.
uSTaWSLaR.
Vallahi kaç.
Bu sevdanın yolunda canlarımı kaybettim. Seni Turan ülkesi, seni böyle çok sevdim. Sevdanın yolunda canlarımı kaybettim. Seni Türk'ün başı bu, seni böyle
Efsaneyiz. Kalbiniz kalbimizdir. uSTaWSLaR. Woohoo! Süpersin be. Çok güzelsin be. Mağaranın başındayız.
Neşeniz bol olsun.
Қайта тула қайсар ұлан, қайта тула түрік қаны. Түрік қаны тулағанда түн қалмайды бұл ғаламда.
uSTaWSLaR, uSTaWSLaR.
Күннің көзі күлім қағып, нұр шашады күллі адамға.
Kalbiniz
Түрік қаны қайнағанда түн қалмайды айналада.
Çok güzel oldu.
Күллі дүние дүр сілкінер күннің көзі жайнағанда.
Mağaranın biz bunları anlattık. Daha dur, görünmüyorsun.
Kalbiniz kalbimizdir. Selamlar. İyi akşamlar.
Bir de normal.
Efsane, efsane, efsane. Atla. Atla.